Herkese iyi günler arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Sizler için son zamanların en çok konuşulan isimlerinden biri olan Hande Erçel öyle dekolteli bir paylaşım yaptı ki görenler Kerem Bürsin kıskançlıktan kudurtacak yorumlarını yaptı. Hayranları tarafından sık sık giyim konusunda böyle giyinme yorumlarını alan Hande Erçel öyle bir açıldı ki görenler şok oldu. Her yeri ortada olan başarılı oyuncunun güzel kıyafeti olay konusu oldu arkadaşlar. Herkes Hande Erçel'in kıyafetinden konuştu. Sizler için sürekli akıllara başlardan alması ise sosyal medya gündem oldu güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Anında Hande Erçel'le ilgili tüm kareleri duymak istiyorsanız o zaman YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.